Evet değerli dostlar, şu anda eski bir Osmanlı beldesi olan Osmaneli'ndeyiz. Osmaneli bir dönem Lefke olarak anılmış ama bin dokuz yüz on üçte Osmaneli olarak değiştirilmiş. Burası bin yetmiş beşten itibaren bir Türk toprağı olarak günümüze kadar ulaşmış. Osmaneli deyince aklımıza konakları geliyor. Ee, mesela arkamda görmüş olduğunuz konaklar Osmanlı konakları, çok eski konaklar. Türkiye'de evleriyle ünlü birkaç beldemiz var biliyorsunuz. Akla Cumalı Kızık gelir, Safranbolu gelir, Yörükköy gelir, Beypazarı gelir, Kastamonu gelir, Afyonkarahisar gelir ve Osmaneli gelir tabii ki. Ve sayamadığım birçok nokta var. Lakin bu konakları diğer konaklardan ayıran şöyle bir özellik var. İnsanlar bir dönem Osmanlı döneminde burada ipek böcekçiliği yapmışlar. Ve bu konakların son katını e, ise ipek böcekçiliği üretiminde kullanmışlar. Bu özelliğiyle diğer evlerden birazcık daha farklılaşıyor bu noktada. Ee, Osmaneli'nde ilgimizi çeken bir başka nokta ise hemen yan tarafında bulunduğum Rüstem Paşa Camii. Rüstem Paşa Camii adından da anlaşılacağı üzere arkadaşlar, Kanuni Sultan Süleyman Han'ın sadrazamı ve aynı zamanda damadı olan Mihrimah Sultan'ın eşi olan Rüstem Paşa e, tarafından yaptırılmış bir cami. E, bu cami arkadaşlar normal bir Osmanlı camisi değil. Aynı, neden, nereden anlıyoruz bunu? Erken Osmanlı camilerinde ve son dönem Osmanlı camilerinde hepsinde kubbe var. Lakin bu camide herhangi bir kubbe yok. Tamamen kare planlı ve aynı zamanda çatı sistemli bir şekilde yapılmış. İç süslemelerine, tavan süslemelerine baktığımız zaman Selçuklu tarzı benimsenmiş ve kullanılmış. Burayı yapan kişi Mimar Sinan'ın bir talebesi aslında. Ve cami Ulu Cami olarak da hizmet veriyor. Her şehrin bir ulu camisi var. Özellikle e, şunu da belirtmek gerekiyor ki burası eski bir İpek yolu üzerinde bulunan bir belde. E, Osmanlı'da Ankara'dan yola çıktığınız zaman İstanbul'a gitmek için bu yolu kullanmanız gerekiyordu ve bu yol üzerinde de bulunan çok önemli bir belde Osmaneli arkadaşlar. Hemen yanı başımızda Sultan Abdülhamit Han döneminde yapılmış olan bir hükümet konağını görüyorsunuz. Ee, özellikle Ulu Cami ile karşılıklı olması gayet manevi bir havada veriyor buraya aynı zamanda.